Şeyden çıktı mı direkt?
Atış var.
Değil mi?
Hı hı.
Öyle ama. Çok bakmaya çalışıyorum. Nereye attığını göremiyorum. Ondan sonra
Görüyorsun ya. Ben görüyorum görüyorum. Sen görmüyorsun.
attığın kadar balık alıyor.
Abi bakalım şuradan bir kofana bindirelim. Çok hızlı getireceğim yemin ediyorum.
Evet, var. Ya koparıp balık gördün mü? Bir tane büyük ya. Sağa sola bak, o ucuna bak, ucuna bakınca hiç balık gelmiyor bende.
Oo, adam ne heyecan yaptırdı ha. Dedim kofana aldı yürüyor kıyıya doğru gidiyor. Ya da vatoz dedim.
Granyoz çıktı değil mi? Öyle gördüm ama. İki tane.
Oğlum az önce benimkini diyorum ya. Sen neden bahsediyorsun?
Ha. Az önce üç tane çıkarttım, bir tane daha çıkartsana.
Hop! Hop! Dur. Onun balığını izleyeceğim. Çekeceğim kameraya, dur. Atmayın arkadaşlar.
Oo bayağı güzel ha.
Boracım.
Bu güzel ama ha.
Ramazan Usta'yı kameraya alacağız, dur.
Ha al.
Hatıramız var.
Malzemesi
Alıyor mu?
Çapraz alın. Bir koparsa var ya bana bir tokat atar. Bak.
Hadi bakalım.
Yavaş. Abi yavaş bak, misineye taktırırsın. Bu bayağı güzel yalnız ha.
Güzel güzel. Aynen, ritmini bozma Ramazan Usta.
Çok güzel.
Sal, salmaz daha, bekle sen. Şimdi birazdan delirecek o iskeleyi görünce.
Bu kadar insanı görüp delirmemesi çok imkansız.
Ben olsam ben de yaparım öyle.
Oh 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 oh.
Hadi Ramazan Usta çıkar bir şeyler.
Geliyor geliyor.
Gelecek gelecek.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu, bu kilo üstü ha.
Bak. Çek çek.
Kaç atış yaptım hocam?
Ha? Bana bir bak bakayım.
Çok atış yaptım.
Tavsiye eder misin herkese?
Aldım sonunda. Tabii tabii.
Güzel.
Sola gidiyor balık beyler, atmayın. Çekin oltalarınızı.
Sola verdi, sola verdi.
Çok güzel bir balık.
Gemi sola mı çekiyor?
Ayarı kaçmış bunun.
Vallahi çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Şu
Nereden çıkacak o? Ramazan abi uzakta mıydı?
Bora şunu al sen.
Geldi önümüzde balık burada.
U ucağı çekiverir, anladın mı?
Burada burada.
Şimdi uç vakası <laughs> yaşamayalım bilemem.
Oh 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 maşallah. Çek abi oltanı çek. Güzel insan, ne yapıyorsun kurban olduğum.
Ne yapıyorsun ki? Oltayı kaldır diyoruz ya.
Getir döndür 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 bana doğru biraz.
Maşallah. Gel yavaş yavaş. Bora bora gidecek, ucu al, ucu al.
Belli ya maşallah.
Hadi Mulli. Aslan kepçecim gel.
Ay maşallah be. Geliyor.
Gel.
Yakalayın.
Abi dört üstü bu.
Ucunu aç. Heh.
Dört üstü jigle.
Haydi.
Maşallah birader.
Dört üstü.
Bereketli olsun.
Allah bereket versin inşallah.
Bak.
Hey maşallah be.
Jig efsanesi.
Birader beşe yakın bu ya.
Jig.
Of maşallah ya.
Beşin üstünde vallahi maşallah.
Vallahi maşallah var. Ramazan Usta. Çak bir beşlik. Tebrik ederim.
Çak, aynı balık, aynı şey.
Ramazan baba tebrikler.
Sağ olasınız. Allah daha iyilerini sizlere versin.
Eyvallah baba sağ ol. Maşallah maşallah. Güzel be.
Süper.
Erkek bu beş kilo var ha. Jikle mi aldın baba? Bakalım yem neymiş?
Elini sür de gelsin sana.
Güzel pembe jikle aldın yani. İyi iyi.
Bir saniye kardeşim.
Gel abi.
Aleykümselam.
Ramazan Usta jigi göster bize bakalım. Herkesin jigisi var.
Evet.
Ama
Herkesin jiki kendine.
Bugün balık çiçeği vurdu.
nasıl işlettiğin önemli olan değil mi Ramazan Ustacığım? Hadi bereketli olsun, gözün aydın. Evet. Mulli yaklaşana kadar bize izin ver. Sana senin. Bora kardeşimizi alıyoruz arkadaşlar.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Sakin kuzu gibi geliyor, gördün mü bak.
Oo.
Hadi.
Sepete geçebilir misin sepete?
Çabuk gel.
Güzel güzel maşallah. Hadi bakalım. Haydi geçmiş olsun.
Arkadan arkadan beyler.
Haydi geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim.
Asla çekil git. Asla git. Git. Boracığım tebrik ederiz.
Abi çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne demiştim sana? Onun rengini mengini solukluğuna aldanmayacaksın abi.
Aynen abi.
Varsa bindirecek.
Aynen. Şöyle gösterelim.
Şöyle güzel bir koca ağız çevir bakalım bize. Heh. Tebrik ederim. Bereketli olsun kardeşim. Devam et.